Merhaba arkadaşlar. Ee, oyun e, Android, neyse kendi kanalımın adını unuttum. Bugün ne kadar iğrencim testini yapacağız. Burada bir iğrençlik testinden geçebilecek misin diyor. Ben geçerim. Koen diyor şeyinden yapılmış. Siz de bakabilirsiniz. Hadi başlayalım demiş. Islak mı? Islak bir kapı kolu. Bu kapıyı açmak zorundasın. Hislerini alalım. Ne olacak canım? Peki ya kolun üstünde, sırtında, saçlarının etrafında gezen bir gezen ve tüylerini diken diken eden bir balon. Ya arkadaşlar bunlar normal şeyler. Ellere krem sürmekte pek bir sıkıntı yok değil mi? Peki ya sıcak bir banyoda çıktıktan sonra buruş buruş elinize krem sürmek? Ben sürerim. Bunlar normal şeyler ya. Ama ben krem hiç sevmem. Vıcık vıcık hep. Yoğun yorucu bir günün ardından yatağına yatacakken bir de baktın ki yastığın üstünde kocaman bir böcek var. Belki dün gece orada seninle birlikteydi. Terli getir terli. Dün geceden. Dişçiye gittiğinde diş taşlarını temizlemekten çıkan şu çirkin ses, sivri aletin çıkardığı ses ve dişlerin yarattığı o eşsiz his hakkında neler söylemek istersin? Aynen. Bitir bu işkenceyi. Rahatsız edici seslerden bahsetmiştik. Kara tahtaya ya da duvara sürtülen tırnaklar. Onu yapamıyorum zaten. O, o sesleri çok severim ben. Son olarak hiçbir şey söyleyemeyeceğiz. Sadece resme bak. Hoca çok geçti. Bitir artık hoca. Bu ne be? Ben göz yalamam. Evet. Tam bir midesizsin. Evet öyleyim. <laughs> Arkadaşlar ben zaten midesiz biriyim yani. Ben çikolatanın üstüne bal sürüp pekmezleyip yiyen bir insanım. Peyniri pekmez diyerim. Tuhaf bir insanım ben.
Neyse arkadaşlar, şu e, Q ne diyor kanalın sitesinin adını unutmayın. Siz de bakarsınız. Test yaparsınız kendinize. Hadi kendinize iyi bakın. Mesaj geldi bir yerden. Neyse. Hadi kendinize iyi bakın. Bay bay.